Herkese selamlar. Şöyle güzel bir sözcükte yapı sorusuyla karşınızdayım. Bakalım sorumuz bizden ne istiyormuş? Türkçe'de önce yapım eki sonra çekim eki gelir şeklinde bir açıklama yapılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisi buna aykırılık gösterir demiş. Hemen bakıyoruz. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane şeklinde bir ifade verilmiş. Buna dair bir aykırılık yoktur. Evdeki hesap çarşıya uymadı ifadesine baktığımız zaman şurada ben bir tane sıfat yapan ki ekini görüyorum. Nereden biliyorum bunu? Hesap isim. Hangi hesap dersem evdeki ifadem benim sıfatım olacaktır. Bu ki ekine de biz sıfat yapan ki diyoruz ve bu sıfat yapan ki isimden isim yapım eki olarak karşıma gelir. Ama baktığım zaman önünde de bir bulunma hal eki var. E bulunma hal eki de isimden isim çekim eki olarak karşıma gelecektir. Fakat biz baktığımız zaman önce çekim eki sonra yapım eki gelmiş. Ama açıklamada ne diyordu? Önce yapım eki sonra çekim eki gelir. O zaman Bursa seçeneğindeki evdeki ifadesi benim kuralıma aykırıdır. Bundan dolayı cevabım zaten Bursa seçeneği olacaktır. Fakat baktığımız zaman Ceyhan'a buradan bir atlı geçti. Buna dair bir ifade yok zaten. Hem çekim eki hem yapım eki bulunan. Hemen geçtik o ifadeyi. Masanın üzerinde ne var ifadesine bakacak olursak burada zaten yapım eki alan bir ifade yok. Yine eledim. Okuldan çıkınca bir şey yapalım ifadesine biz baktığımız zaman bu yukarıda açıklanan duruma aykırı bir sözcük yoktur. Okuldan ifadesi çekim eki almış, çıkınca ifadesi fiilimsi eki almış. Aynı zamanda fiilden isim yapım ekidir fakat başka bir ek yok. Başka da alabileceğimiz bir ifademiz yok zaten. Yine bunu eledik. Tekrar etmek gerekirse Bursa seçeneğinde evdeki hesap ifadesinde ki eki çekim ekinden sonra geldiği için bizim buradaki kuralımıza aykırıdır. Demek ki cevabımız Bursa seçeneği olacaktır.